Arkadaşlar. The Yellow Baby yani lan.
Al Al Al.
Ha, tıklanmıyor. Tıklandı.
Arkadaşlar benim yirmi tane kartım var.
Evet.
Göstereyim mi?
Açıl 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 dur açıl.
Leon var.
Susun açılsın lan, bir açılmadı.
Hadi Leon var bende. Leon.
Lan bir durun.
Ama yirmi tane kartım bir, bir tane sadece bir tane değil.
Aha yüzde kırk beş yüklenmiş arkadaşlar. kırk dokuz.
elli.
elli.
elli bir.
Nasılsınız kardeşim, gösterme yüzüm göster.
elli iki. elli üç. elli dört.
Kardeşim yüzüm gözüküyor.
elli beş. elli yedi.
Aha altmış arkadaşlar. Bu bu oyun süper arkadaşlar, söyleyeyim.
Şey baby.
The Yellow Baby açılan kadar aha yükleniyor. Oldu galiba. Durun bir. Aha açılıyor.
Ç.
Oha lan. Heh. Heh. Faruk değil.
Ne var?
Aha. Gökkuşağı ışığına. Ha, reklam çıktı.
Format yok.
Ama arka atlayabiliriz. Aha birinci bakıcı yatmaya zaman. Yatma zamanı böyle mi düşünüyorsun? Aynen düşünüyorum.
Ve bebe.
Evet Necmi. Necmi var.
Aa be.
Gel Necmi'yi alalım.
Bebe.
Necmi bebek gel buraya Necmi. Dur Necmi.
Bak.
Necmi'yi toplayalım.
B var, S var, B var.
Aa, diyor ki buzdolabından biberini al.
Onun sonları var.
Bebeği fırlatalım. Buzdolabını açalım. Aç.
Mama.
Bir dur, aha aldık.
Bebe.
Biberon aldık. Şimdi bebe. Bebe. Bebe ye.
Üç tane adam beş.
Totonla yeme. Lan. Ya of. Bebeği besle tamam. Ha bebeği topla. Bebeğin. Ha, bebeğin altını değiştir işte. On diyor.
Var. Var.
Lan şimdi bebek. Bebeği buraya koyacağız. Yok. Aha bebeği buraya koymalıyım.
Manyak mı?
Dur.
yirmi tane varsa onu sana onu
Sus. Kardeşim bana yardım et.
onu sana onu bana. Tamam.
Böyle kaldı mı? Bebe. Dur.
Ara kara kara yılanı bir daha. Hul pa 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 pa.
Evet koydum. Sonra koyabilmiş miyim? Evet.
Al bela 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 bela.
Evet çok pis kokuyor.
Bokumları.
O neydi lan öyle kedi vardı.
Baba. Mama. Baba.
<laughs>
Kartımı göster.
Evet lan durun. Aha.
Brawl Stars kartı.
Bezi topla. Ben toplamamış.
Brawl Stars kartı var. Yaman adı. dokuz T L adı.
Bebe.
Yaman hadi.
Alo, ben kafayı mı yedim?
Yaman hadi sende bir tane vardı.
Bebe.
Sende bu vardı.
Evet, bebe burada.
Sende hadi o var.
Bebe, bebe sus bebe bebe. Bebenin, ebenin, ebenin de ebenin bebenin.
Amına koyayım. Benim adım Mahmut.
Sus Mahmut.
Benim Mahmut adım.
Aha, bebeği topla.
Benim adım Mahmut Sultan Mehmet.
Aa, diyor ki bebeğini yatağa götür.
Benim Mahmut. Beni yatağa koydum, uykum geldi.
Bebeği yatağa, aha, bebek, bebe kötü gözüküyor aslında. Tipsiz. Aha, kapıyı açacağız.
Sen neden bana vuruyorsun?
Kapıyı açacağız.
Neden atıyorsun?
Ha, kapı açıkmış. Ben nasıl?
<laughs>
Oha lan. Kapı açıksa ben giremediysem yoksa. Ha, gördük.
Uyuyacağım.
Masal kitabını bul.
Masa gibi dedim lan ben masa istiyorum.
Evet, masal kitabı kilo ki, evet.
Otur.
Otur diyor.
Orororsa.
Okumak için otur.
Orororsa.
Evet. Dur, sesi at. Bu ses.
Sesi kıstı.
Kızmışım. Durun. Aa bak giriyor ibiş. İbişe bak. İbiş. Sene. Sus. Evet.
Ben bunu alır mı?
Ne diyor?
Az bende bir tane vardı.
Çık ve kapıyı...
Ben de.
Aha. Burayı duymuş.
Hepsi benim.
Kap kapıyı kapat diyordu yoksa ben bunu oynadım.
Hepsi benim. Hepsi benim. Benim.
Evet, şimdi gidelim. Birinci geceyi atlattık.
Kararsa bunlar var.
Hadi diyor, ne diyor?
Bunlar yirmi T L.
Durun. Lan ebenin eb.
Bunlar yirmi. Bunlar yirmi T L.
Evet, yirmi T L. Bir tanesi yirmi T L sanki, Allah Allah.
Baba, baba.
dokuz T L aldık.
yirmi tane alsak hmm.
kırk tane gelmiş. Aha. Durun.
yirmi tane alsak da dokuz T L var.
Aha. Diyor ki. Evet, televizyonda Yaman var. Evet arkadaşlar, Spirton Yaman'ın kanalına hoş geldiniz. Siperton İmparatorluğu. Allah, ne oluyor? Bebeği sakinleştir. Ya bir uyutmadınız ya. Bir bebeğe bak ya, bir uyutmadı bizi Allah aşkına.
Bebeğin çık. Bebeğin üstüne çık. Bebeği sakinleştir. Bebeğin götünü ye.
Bebe bebe. Bu bebekte bir şey var hocam.
Bebe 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 bebe.
Bu bebek de
Bebeğe yemek yap. Sonra sıçıyor altına.
bu bebek normal gibi gözüküyor.
Vermesen sıçmaz.
Bebe. Bebe.
Bebe aşağı nasıl uçuyorsun sen?
Bebe. İşte bebek. Lanetli bebek diyor. Yellow. Sarı.
Lanetli bebek götü.
Kardeşim bu sarı bebe. Bak üstünde sarı ne diyor ha. Bebeği sakinleştir.
Lan bu Alperen değil mi? Alperen.
Evet lan Alperen. Bizim Alperen.
Lan.
Alperen gel buraya Alperen. Alperen bak seni buldum.
Alperen'in üstü de sarı.
Evet Alperen. Alperen gel buraya Alperen. Bir uyumuyorsun, lanetli olmuş. Ka Lan gerçekten oyunun içinde. <laughs> Kardeşim git Alperen'e bak.
La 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 la.
Evet diyor ki doğru peluşu koy. Abi şuradan şu peluşu alacağımız. Çünkü prens... Bu ne lan? Bu ne? Hep bu. Bunu at. Abi tövbe tövbe. Abi abi beni dövmeden. Alperen beni dövecek. Zaten evde de dövüyor. Kapıyı kapat. Şimdi hatta. Evet. Kanepede T V izle. Oh be. La, o kapıyı açarsan oradan bir açma sesi geldi. Net oradan teleport oluyor. Aha ne diyordu? Kanepede uzan. Oh. Evet arkadaşlar Spartan üçüncü bölüme hoş geldiniz. Kedi ne lan orada? Evet. Hadi. Hadi. Bu ne lan? Yükleniyor. Dur bakayım.